Şöyle bir şey söyleyeyim. Araba uygun diyorsun. Zaten şu anda 2004 model Opel Zafira 2000 dolar.
2000 dolar.
Yani bizim paramızda 70 bin lira gibi bir paraya tekabül ediyor. E zaten kiralar ne kadar olabilir ki? Yani burada düşünsene, adam bir gün araba alıyor, beğenmiyor. Ertesi gün 2000 dolar üstüne veriyor, bir başka arabaya biniyor. Hadi bunu Türkiye'de yap bakalım. Var mı öyle bir şey?
<laughs> Olmaz.
Yani bineceğim dediğin araba, hani kapının önüne koyacağım dediğin araba 300-400 bin liradan başlıyor.
Evet.
Burada yanlış anlama, 300-400 bin liraya adam 2007-2008 BMW'ye biniyor, 2010 BMW'ye biniyor. Kapısının önünde hep bir BMW var. Hyundai Elantra'lar var. Buraya has Toyota Camry var. Toyota Prius var. Bunlar 6000 dolar. Ve bunlar taksi yapıyorlar. Dikkat edersen Prius'u çok görürsün.
Hep Toyota, hep Toyota.
Evet, Toyota.
Elektrikli.
Toyota Prius, Camry. Ya kardeşim, hani bunlara neden böyle oluyor ben anlamış değilim. Yani hani biz mi çok şeyiz? Biz mi hak etmiyoruz?
Evet.
Bunu anlamış değilim. Yani hani bu sefer başka yerlere çekilecek. Ama işin doğasına bakarsan ya biz de bir insanız. Bu karşıdaki de bir insan. Ya o niye böyle güzel arabaya biniyorken bizler binemiyoruz?